Sardalya dediğin kadar varmış. Gerçekten çok lezzetliydi.
Dün gece iki çocuktan bahsettin.
Hangileri?
Cinayet işlemişler. Sonra sosyal medyada itiraf.
Evet. Çok acayip bir olay o.
Hmm. Sen istiyor musun yakalanmalarını?
Tabii ki istiyorum.
Neden?
E iyi o zaman herkes kendi adaletini sağlasın. <laughs> Olur mu öyle şey?
Olur. Bence bir mahsur yok sence?
Siz anarşist misiniz Ercüment Bey? <laughs>
O kadar zenginim ki. Olamam. <laughs> Maalesef.
Vallahi ben bu saatten sonra fakir olmayı asla düşünemem.
Bence bütün fakirler ölmeli. Evet. Bunu herkes söylüyor.
Hmm.
Bizim gibiler. Ve o çocuklar da böyle bir şey duyuyorlar işte. Sonra çıldırıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Ve onlar gibi bizi, bizim söylediklerimizi duyanlar. Ama bir şey yapamayanlar. Çocuklara saygı duyuyorlar. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Bunlar bizi yakında keser.
Sen niye lafı dönüp dolaşıp bu iki çocuğa getiriyorsun?